Merhaba gençler. Evet, ses olaylarına e, devam ediyoruz. Ses olaylarından ünsüz yumuşaması, yani sessiz değişimi. Peki, burada bir formül yapmaya çalıştım. E, kalıcı bir öğrenme olması için. Nedir bu ünsüz yumuşaması? Önce merak ediyoruz. E, sert ünsüzle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan, ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki sert ünsüzler yumuşamaya başlıyor. Yumuşadığı zaman da B, C, D, G'ye yumuşuyor. Örneklerimize bakalım. Geçit, T sert ünsüzle bitmiş sözcük, ünlüyle başlayan ek almış. Ne diyoruz? Geçiti diyemiyoruz, geçidi. Çünkü buradaki ünlü buradaki T'yi yumuşatıyor. Yoğurt kelimesi e, sert ünsüzle bitmiş. A ile başlayan, e, ünlüyle başlayan A sesini görüyoruz. Burada ne oldu? Buradaki T sesi D'ye yumuşadı. Yoğurda diyebiliyoruz. Çiçek, e, K gördüğünüz gibi sert ünsüz, ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Çiçekinizi denmez, çiçeğiniz. Evet, yumuşamayı görüyoruz. K'den yumuşak G'ye bir yumuşama oldu. Mektup, P sert ünsüz, ünlüyle başlayan bir ek aldı. Mektupum olmuyor, mektubum. Evet, zaten söylerken de e, dil orada zorlaşıyor. Yumuşama oldu. Peki, önemli notlarımız var. Bu ünsüz yumuşamasıyla ilgili. Tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması olmaz. Örnek ip, ipi, suç, suçun. Bakın tek heceli. At, ata. Ee, ikinci maddemiz yabancı kökenli sözcüklerde yumuşama olmuyor. Sanatımız, sanat, sert ünsüzle bitmiş hukuk, hukukun, cumhuriyet, cumhuriyete. Evet, yabancı kökenli sözcüklerde yumuşama olmuyor. Özellikle bu kelimeler e, sınavlarda, daha önceki sınavlarda çıktı bu sözcükler. Dikkat edelim. Yabancı sözcükte yumuşama olmuyor. Diğer madde, üçüncüsü, özel isimlerde yumuşama olmaz. Karabük, Karabük'ün yazarken Eyüp'e, Meriç'e, bakın yumuşama yok. Çünkü özel isimlerde yumuşama olmaz. Evet, buraya dikkat ediyoruz. Sık sık çıkan mevzu bahis bu taraflarda arkadaşlar. E, yapım eki e, alan T ile türetilen sözcüklerde yumuşama olmaz. Konmaktan konut, Yumuşama yok konutun. Yazmaktan yazıt, evet yapım eki T'yi görüyorsunuz. Yazıtı. Yapmaktan yapıt, e, yapıta ünlü almış ama yumuşama yok. Yapım eki alan T ile türetilen e, kelimelerde yumuşama olmuyormuş. Evet, bu notlar çok önemli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.